Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa muhtarın araçta geçiş yok.
Saçlarını örmüşsün, omuzlusu yelpaze. Saçlarını
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Samsun Büyükşehir'deyiz. Ve en güzel ilçelerinden bir tanesi Vezirköprü'deyiz. Vezirköprü'nün kırsal mahallelerinden Boruk'tayız. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var, Aydın Kartal. Aydın Bey geçmiş dönemde de muhtarlık yapmış. Bu bir sevda işi, gönül işi diyor. Vatandaşın teveccühüyle ara verdikten sonra tekrar iki bin on dokuz yerel seçimlerinde aday olmuş ve seçimi kazanmış. Kendisine hayırlı olsun diyelim. Boruk'ta yapılan hizmetler neler, beklentiler neler, bunları ekranlara taşıyacağız. Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Eyvallah efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun efendim. Efendim, Aydın Kartal'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Aydın Kartal kimdir?
Aydın Kartal, e, Samsun Vezirköprü ilçesine bağlı Boruk Mahallesi'nden bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Boruk Mahallesi'nin üçüncü dönem muhtarıyım.
Genç yaşta muhtar olmuşsunuz muhtar, üçüncü dönem.
E, yaş yirmi, yaş yirmi dokuz iken muhtar olduk. E, ticaretten yap.
Peki o günkü şartlarla bugünkü şartlar arasındaki fark nedir muhtarım?
O günkü şartlar e, iyiydi. Yani e, bence biraz daha iyiydi de e, şimdi de iyi de yani ne bileyim yani e, takip gibi yetersiz kalıyor.
Güzey idareyken daha mı iyiydi? Takip mi yok muhtarım? yüz kırk tane köyünüz var. Allah yardım etsin.
Yani yüz kırk köy var işte, ben de diyorum ki yani niye devletimiz güçlü diyorum yani. E, bir tane makinesi var, bir tane daha alsın mesela. Saski bazı yerlerde e, geri kalıyor yani.
Geri kalıyor. Evet.
Yetiştiremiyor adam da. Yani bizim mahallenin nüfusu bin iki yüz nüfusu var şu anda.
Nüfus kaç muhtarım? Evet. bin beş yüz nüfuslu ilçelerimiz var. Emniyeti var, jandarması var, belediyesi var, askerisi var, geliri var, hizmet yapabiliyor ama siz bin iki yüz nüfusta tek muhtarlık olarak ne kadar hizmet yapabilirsiniz?
Aynen. Evet.
Peki sevgili muhtarım, Boruk'ta iki bin on dokuzda seçimi tekrar kazandınız vatandaşın teveccühüyle.
Evet.
Kaç rakibiniz vardı?
E, tek rakibimiz vardı.
Eski muhtar mıydı?
Eski muhtardı.
Eski muhtarı mı yendiniz?
E, yendik demeyelim de artık yani nasip yani ne yapalım?
Öyle yani, tarihtir bu. Hayırlı olsun diyelim.
Aynen.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinde seçimi kazandığınızda bir Nisan sabahı azalarımızla birlikte Boruk'u masaya yatırdığınız zaman hizmete nerede başladınız?
E, hizmete nerede başladık? E, yaylamız var. Buraya yirmi kilometre uzaklıkta. E, yukarı Bük sınırları içinde.
Evet.
E, burada bir tane e, her, her eve şebekeden su vermek için yaylaya depo yaptık. Yaylamıza depo yaptık. Her vatandaşımız şimdi doksan hane yaylaya ikamet ediyor böyle yaz aylarında üç ay kalıyor.
Evet.
E, tabi burada sadece elektrik sorunumuz kaldı. Elektriği alamıyoruz.
Yani yaylaya elektrik çekilmesi lazım. Doğru mu?
Tabii yani bir on tane direk olsa bizim yaylamıza elektrik geliyor başka yaylalardan.
Olmazsa olmaz. Çünkü buranın geçim kaynağı hayvancılık, yayla ekonomisi buranın.
Aynen, hayvancılık, yayla. Aynen, aynen.
Peki sevgili muhtarım, başka neler yapıldı? Yapılanlara değinelim önce.
iki bin on dokuzdan sonra diyorsunuz.
Evet.
iki bin on dokuzdan sonra e, yarım kalan köy işlerinde parkeye ihtiyacımız vardı.
Kilit parke taşı.
Kilit parke taşımız onlar tamamlandı. Ondan sonra e, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız yolumuzu hem birinci katını hem ikinci katını attı.
Grup yolu. Grup yolu. Evet.
Yani bütün ekip ile birlikte e, ona buradan teşekkür ediyorum yani.
Biz de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza gerçekten yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Peki sevgili muhtarım, desem ki Boruk'a üç tane beklentiniz nedir? Öncelikle ne istersiniz?
Vallahi şimdi burası büyük köy, büyük mahalle, köy demeyelim mahalle olduk.
Evet. Mahalle.
Ee, burası gerçekten e, şurada otuz kırk tane köyün içinde en büyük mahalle burası.
Merkez. Evet.
Merkez diyelim yani buraya aynen.
Okulu açık, taşımalı sistem geliyor. Evet.
Buraya bir çok amaçlı bir düğün salonu olabilir yani.
Peki bu çok amaçlı düğün salonu yapılırsa bu yan diğer civar mahallelere de faydalanabilir mi?
Tabii illaki çevre köylerimize gelir.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızdan buraya da çok amaçlı, içerisinde kütüphanesi olan, mevlüttür, düğündür, taziyedir, muhtarlık, sağlık odası olan bir köy konağına ihtiyacımız var. Tabii ki muhtarın bunun olmasını çok istiyor. Çünkü yaklaşık etrafında otuz tane mahalle olduğunu ve bunların da faydalanacağını söylüyor. Peki sevgili muhtarım, yerimiz var mı?
Yerimiz buluruz, burası uygun. Yani orada da bir yerimiz var mesela. Yapılsa tabii tabii illaki yapılabilir.
Yani ödenek verilirse bu yapılabilir. Peki ikinci bir konumuz, burası merkez köy mahalle olduğu için okul sorunumuz var dediniz.
Ee, okul sorunumuz şöyle, e, yani şimdi üçe üç odalarda seksen doksan belki de yüz tane öğrencimiz var.
Toplam kaç öğrenciniz var?
Ee, orta öğretime giden e, taşımalı servislerimiz var.
Evet.
Yani on on iki tane servisimiz var liseye, e, orta öğretime, ama burada sadece ilkokul olduğu için bu okullarımız da yetersiz.
Kadar gidiyor, evet.
Şu anda iki tane sınıfımız vardı. Öğretmenler duyduğu lojmanı sınıf olarak kullanıyoruz. Bir de bir kullandığımız aynen kendi öğrencilerimize üçe üç odalarda imkansız denilecek şekilde bu pandemi döneminde bile yani bu çocukların bir araya gelip yirmi yirmi beş kişi bir üçe üçlük odalarda ders yapması imkansız.
Sadece kendi öğrencileriniz mi var?
Bizim buraya okul yapılacaktı, tamam yapılacak dediler.
Ama bekliyoruz.
Evet, burada Sayın Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyoruz.
Burada sıkıntı var.
Gerçekten bu sağlıkla ilgili sıkıntılı günlerde okulun durumunun vahim olduğunu, yani otuz beş kişi bir sınıfta eğitim alıyorsa başarı oranı ne olabilir? Tabii ki şimdi orada da çekim yapacağız.
Yerimizde de sıkıntı yok.
Evet, bir okul sorunumuz var, bir düğün salonu sorunumuz var, bir diğer beklentimiz neler muhtarım?
Gençlerimiz burada kalıyor genelde. Halı saha için müracaatta bulunduk. Bize cevabı bile gelmedi. Gençler çok merak ediyor. Beraber açtırdık, beraber yerine hazırladık.
Evet, Spor Bakanımıza sesleniyoruz, diyoruz ya gençleri sokak ortamından kurtaralım. Gençlerin sokak ortamından kurtulması için Aydın Bey de diyor ki biz müracaatımızı yaptık.
Şunu da söyleyeyim efendim.
Buyurun.
Bu sene Ramazan'da akşama kadar gençlerine köyün içindeki meydanda top oynadık yani. Ben bile içinde gençleri dışarıya salmak için ne yapacağım?
Evet, buyurun.
Başka saha olmadığı için var yerimiz,
Peki öyle bir saha yapılsa yine hani düğün salonu gibi yan taraftaki mahallelerde faydalanacak değil mi muhtarım?
yerimiz var var efendim. Tabii illaki hep çevre mahallelerimiz yararlanacak yani.
Evet. Peki mahalle içerisindeki çevre düzenlemesi nasıl muhtarım? Yani bir pozitif çukuru ile ilgili sıkıntı var mı? Yolla ilgili sıkıntı var mı?
Pozitif çukurla ilgili sıkıntımız var. Bin metre bir yüz ellilik korege boruya ihtiyacımız var yani. Çıkış, atık suyu oradan alıp götürürsek, uzatırsak yani hiç kimse zarar vermeden ne insan sağlığına ne hayvan sağlığına hiçbir şekilde zarar etkilemeyecek yani.
Atık suyu, evet, uzaklaştır, uzaklaştırma. Hele hele bu sağlıklı günlerde çok önemli.
A- aynen, aynen yani.
Peki kilit parke taşına, asfalta, betona herhangi bir şeye ihtiyaç var mı muhtarım?
E, şu anda kilit taşına ihtiyacımız yok. Bir de bir mahallemiz var, bir kilometre. Burasını inşallah belediyemiz, Vezirköprü Belediyesi sözünü verdi, yapacağız dedi. Yani bugünlerde olması gibi planlanan bir iş.
Evet, biz de onu burada duyuralım ve kaç mahalle var?
İnşallah biz de bekliyoruz. Burada bir tane mahallemiz var.
Dağınık mı biraz?
Burası toplu şekilde. Burada yüz yetmiş hanemiz var. Artı bir on beş hane de mahalle olarak var.
Anladım. Peki sevgili muhtarım, pandemiden sonra geri dönüş başladı mı?
E, Mahalle yani.
Evet, yani gurbetçilerimiz geri dönüyor mu? Çünkü
Şöyle anlatayım. Bizim mahallemiz nedense göç vermiyor. Yani iyi yani.
çok güzel.
Yaylamız da mesela Vezirköprü'nün köyleri içinde, e, yani Vezirköprü köyleri içinde, mahalleleri içinde yaylayı en çok e, ikamet eden mahalle olarak biziz.
Ekonomi şartları iyi o zaman.
doksan hane her sene yaylada böyle dururuz. üç dört ay. Dediğim gibi elektrik sorunu da gündem ama maalesef çalışkan da elektriğe de herhalde İçişleri Bakanlığımız yasak getirmiş herhalde.
Vatandaş çalışkan o zaman.
Bir elektrik verme şansı yokmuş.
Evet, yani.
Onun için bilmiyorum, elektrik bekliyoruz yani bu zamanda.
Ama bazı yaylalarımız da var muhtarım.
Bazı yerlerde var işte, bizim de canımız sıkılıyor. Adam on beş tane orada yaylası var.
Evet.
Tutuyor bu sefer burada doksan tane bakıyor yani. Adam diyor ki sen muhtar değil misin?
Evet.
Sen niye bakmıyorsun buradan?
Muhtarım bu konuda gerçekten haklı. on beş haneli yaylalara elektrik gidiyor da doksan haneli yaylalara üç ay sürekli orada kaldıkları halde neden elektriğin gitmediğini Sayın Muhtarıma tabii ki vatandaş da soruyor. Peki sevgili muhtarım, buranın ekonomi kaynağı, gelir kaynağı nedir?
Gelir kaynağı nedir? Buranın en önemli gelir kaynağı mevsimlik inşaat işçileri, köyümüzün gençleri.
Evet.
Gidiyorlar, geliyorlar yani ya Türkiye'mizin çeşitli illerine inşaat işçisi olarak. İki ay, üç ay tekrar eşleri falan çocukları burada kalıyor, okuyorlar. Onlar gidip geliyorlar öyle gidiş gelişle.
Tarım var mı?
Hayvancılık, tarım tabii. Tarım arazimiz hep bayırlı olduğu için tamam yine onu da yapıyoruz yani tarım, kuru tarım.
Engebeli, evet. Sulu tarım mı, kuru mu? Sulu tarım.
Ha ondan da bir derdim, sıkıntım var.
Buyurun.
Onu da söyleyeyim yani.
Buyurun.
E, Duruçay Göleti var.
Evet.
otuz beş tane, on, on dört koyamında sulama veriliyor. Bizim buraya zamanında heyelan bölgesi değil, su verilmemiş. Ya niye bizi ayrımcılık yapıyor? Biz adı var kendi bak, vatandaşımız burada sulama yapacak.
Yani adı var, kendi yok.
Yani ben buna müracaat edeceğim şimdi. Yani bizim sıkıntımız ne yani? Bize niye verilmiyor yani? Burası dediğim yerin üç kilometreden bize sulama veriliyor yani.
Evet.
Dediğim yerle göletle aramız üç kilometre.
Peki burada
Bizim topraklarımızdan geçiyor. Ormanlarımızdan geçiyor yani.
kapalı sistem sulama olursa e, geri dönüş olur mu muhtarım?
Tabii olur efendim.
Bu çok önemli Sayın Cumhurbaşkanımız çünkü köylere geri dönmesi için vatandaşı uyarıyor, belediye başkanlarımız uyarıyor.
Yani
Gereken ilgiyi, alakayı, prosedürü gevşetin diyor. Peki sevgili muhtarım, burada e, şunu da öğrenmek istiyoruz. Tabii ki Büyükşehir e, İlçe Belediyesi kapısını çaldığınız zaman size imkanlar doğrultusunda hizmet veriyor mu?
vallahi şu an bilemiyorum.
Fazla bir hizmet alamadınız bu dönem.
Gerekli hizmeti alamadım yani.
Ama bu dönemde bir şanssızlığınız var.
Yani pandemi illaki de devlet bize maaş veriyor.
Kriz, pandemi hepsi bir araya geldi.
E, efendim şimdi ne bileyim yani. Yani iki bin beş yüz lira e, vicdanen rahatsız oluyorsun yani.
Muhtarım bu konuda vicdanen rahatsız, evet.
Ben bu işi yapıyorum, muhtarlığı yapıyorum yani. Eğer ben bunun hakkını veremiyorsam burada durmam da bir anlamı yok yani.
Evet, gerçekten bütün siyasetçilerimiz, şimdi Boruk'un sokaklarına iniyoruz.
Yani
Okulumuzun yerini, aynı zamanda spor sahasının yerini ve çok amaçlı olmazsa olmazımız düğün salonu.
Örmüşsün omuz üstü yelpaze, ay düğme atın tutmadın, ettin beni kepaze. Düğme atın tutmadın, ettin beni kepaze. Yar, yar semaver gibisin, ortalıkta dönersin. Keyfini tutunca yanar, keyfini kaçar sönersin. Yar semaver gibi.
Evet sevgili seyircilerimiz, Boruk'un sokaklarına indik. Bakalım muhtarım bizlere nereye gezdirecek? Yapılan yerlerde, yapılacak yerlerde hep beraber göreceğiz. Doğru mu muhtarım? Burası Boruk'un meydanı.
doğrudur efendim. Meydanı burası, meydanı şöyle gördüğünüz gibi.
Ama gerçekten emeği geçen Allah razı olsun, ilçede olmayan bir cami var.
Camimize gerçekten bir beş altı sene e, sağ olsun eski muhtarımız başlattı, bize devamını getirdik. E, dernek başkanımız zaten köyde birlik olduk.
İmece usulü yapıldı.
İmece usulü desem yeri Vezirköprü'nün Mahallelerine gitmediğimiz mahalle kalmadı yani. Buğday toplamak için derneğimizle birlikte aynen isteyince oluyor yani.
Evet. Demek ki isteyince oluyor mu?
Yani Allah'ın yardımıyla e, aynen aynen.
Evet. Allah emeği geçenlerin razı olsun diyelim. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben emekli imam Recep Genç.
Hocam nasılsınız?
Allah'a şükür.
Nerelisiniz?
Buralıyım.
Muhtarı tanıyor musunuz?
Bunun bakkalında çalışıyorum.
Muhtar çalışıyor mu?
<laughs> Çalışıyor.
Peki Boruk'a ne istersiniz hizmet olarak?
Vallahi hizmet şu anda fazla yok ama istiyoruz. Yollarımız e, yerli yolu kötü. Ondan sonra arazi yolları açılması lazım.
Evet.
Arazi yolu.
Saski fazla çalışmıyor.
Bunları muhtarım anlattı. Tabii bir düğün salonuna ihtiyaç var çok amaçlı.
Evet. Aynen öyle. En, en şeyi sıkıntı o.
Spor sahasına ihtiyaç var.
Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, Boruk'un sokaklarındayız. Muhtarımın röportajda belirttiği gibi gerçekten sol tarafında bulunan lojman anaokul olarak kullanılıyor muhtarım.
Tabii anaokulu sınıf olarak kullanıyoruz ama küçük üçe üç odalara istersen bakalım.
Evet, yani buranın e, olmazsa olmazı okul.
Bunu yapalım. Okul illa.
Kaç tane öğrencimiz var toplam muhtarım?
Şu an doksan tane ilkokul öğrencimiz var.
doksan tane ilkokul öğrencimiz var. Gerçekten buranın e, bir an önce Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyoruz. Yapılması lazım diyoruz. Muhtarım aynı zamanda demin dediniz ki arazi yollarımız da var dediniz.
Tabii e, arazi yollarımız e, sıkıntı. E, gereken yere müracaat ettik. E, katır sıkıntısı var.
Evet.
Bir seferde Büyükşehir'e müracaat edeceğim yani. Vezirköprü Belediyesi'nde katır sıkıntısı olduğu için yani başka makine açma şansımız yok. Yollarımız uzun, arazi yollarımız, traktör geçiyor, arkasından hiçbir makine aracı geçmiyor.
Evet. Arazi yollarında yapılması lazım.
O yönden açılması lazım tabii illaki başka tarım aletleri girmiyor yani.
Evet. Peki çocuklar sizler ne istersiniz? Çocuk parkı ister misiniz?
İsteriz. İsteriz.
Evet, çocuklarımız da tabii ki çocuk parkı istiyorlar doğal olarak.
Aynen.
Evet, görüşmek dileğiyle diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, muhtarımın röportajda belirttiği gibi üç tane olmazsa olmazı, birisi okul, birisi düğün salonu. Bunlar gerçekten çok önemliydi. Bir de top sahası. Ve muhtarımın fikirlerine katılıyorum. Top sahasını buraya yerine hazırlamış halı saha olarak.
Halı saha.
Bunu tabii ki Spor Bakanlığı'na da müracaatını yaptınız muhtarım.
E, tabii e, gereken yazışmalar yaptık. Bakanlığımıza de, yazı yazdık. E, Sayın e, Spor Bakanımızdan bu konuda bize yardımcı olmasını istiyoruz. bin iki yüz nüfuslu mahalle yerini de biz hazırlattık e, belediyemize. Açtırdık yani şu anda e, e, aynen
Ve arkamızda orman gerçekten spor için elverişli. Aynı zamanda okulun yerini de buraya düşüyorsunuz. Okulun olduğu yerde düğün salonu olarak düşünüyorsunuz.
ay, aynen aynen aynen.
Peki bu iş dileğiniz yapılırsa muhtarım bu dönem sizi mutlu edecek mi?
Evet. Ya ben değil, vatandaş mutlu olsun da ben geri kalayım. Önemli değil ya. Ben zaten mutlu olurum yani.
Evet, vicdanen rahat edeyim diyor muhtarım.
Ben vatandaş.
Peki sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Vallahi buraya kadar geldiniz. Ee, öncelikle size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz öncelikle.
Ee, sorunlarımızı dinlediniz.
Sayın Cumhurbaşkanımıza tabii ki.
Sayın Cumhurbaşkanımıza yani Bizim sesimizi duysun. Zaten sessizlerin sesi o yani. Onu biliyoruz.
Evet, lafın bittiği yer, sözün bittiği yer.
Yani şimdi nasıl anlatayım yani? Birileri bilmiyor Sayın Cumhurbaşkanımız birilerinin hizmet verdiğini vermediğini. Zaten bilse, çoğu bilmiyorum da yani böyle olmaz yani.
Herhalde belli olmaz. Evet, gerçekten yukarısı bazı şeylerden habersiz.
Mutlaka el atar Sayın Cumhurbaşkanımız.
Efendim, devlete yükü olmayan tek millet köylü milleti. Vergisini verir, üretimini yapar, hizmet istemekte doğal hakkı. Nedir bu hizmet? Okul, efendim, eğitim şart. Nedir?
Dönersin, keyfini tutunca yanar, keyfini kaçar sönersin, keyfini tutunca yanar, keyfini kaçar sönersin.
Gençlerin spor bakımından kullanması, kurtulması için halı saha ve aynı zamanda çok amaçlı bir düğün salonu. Çünkü burası göç vermiyor. Gençlerin hepsi burada. Mevlüttür, düğündür, taziyedir. Onun için çok amaçlı bir köy konağına ihtiyaç var.
Aynen, aynen.
Peki muhtarım, teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan selamlar. İnşallah e, görüşürüz be bu, bu dünyada.
İnşallah. <laughs> Evet. Evet sevgili seyircilerim, her ne olursa olsun diyorum. Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Boruk Mahalle Muhtarımız Aydın Kartal gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Boruk'tan Alasmalık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.
Eteği düz üstünde, gerdanı ay yarısı. Eteği düz üstünde, gerdanı ay yarısı. Gözleri çakmak çakar, dost başına darısı. Gözleri çakmak çakar, dost başına darısı. Yar, yar semaver gibisin, sen keyfini tutun, keyfini kaçar sönersin, sen ortalıkta dönersin, yar, keyfini kaçar sönersin, yar, keyfini kaçar sönersin.